Arkadaşlar merhaba. Yine bir talep videosuyla karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz oyun ilk başlayanlar özellikle oyunda görevlerle alınan scroll kağıtları vardı. Sonra birden <clears throat> bunlara level sınırları getirildi. Yani inventory'mizde olan scroll'ların ben mesela onların birçoğunu kullanmamıştım. Onlar şu an üstümde yok. Çöpe attım kullanamadığım için. Bunları da atacağım büyük ihtimalle. Ne olur ne olmaz tutuyorum. Hani belki siz de talep edersiniz. Şimdi şöyle bir durum oldu arkadaşlar. O verilmiş hak bir geri alınmış oldu. Orada bir sıkıntı var. O zamanlarda hani bayağı kişi isyan etti de çok umursanmadı. Şimdi de şöyle bir durum oldu. Biliyorsunuz günlük girişten bunu verdi mesela. 8 Kasım'a kadar geçerli. 1 ile 70 arası diyor. Yani 70 %99 iken bunu basabiliyorsun. 71 level olduğunuz an artık basamıyor. Şimdi diğerlerinden de bende ödüller böyle kalmıştı. Ben hani bunları kullanamadım. Hani 70 olduğunu hani dikkat etmedim, gereksinim duymadım ya. Biraz da şunu düşünüyorum. 70'ten sonra hani nedir XP'ler ki bunun yan çarlarında da böyle silinemeyen işte rünler falan görevlerden verilen şeyler bir yan çar açtım buna. Hani bankada yer kaplamasın diye. İşte görev itemleri olsun. İyi ki de öyle yapmışım mesela. Full plate seti giydim bir ara bu çarın üstüne biliyorsunuz. Çitindi, şuydu buydu görevle alınan hani satılamayan ne varsa ben oraya koydum. Silahlarına kadar hatta. Hatta bir tane silah da üstünde duruyor. Yedek silah tutuyorum ne olmaz. Orada da bu yeşil SC'lerden falan var. Şimdi hediye olarak bunları kastıktan sonra verdi. Şimdi ben buna yan karakter kasmak istemiyorum. Neden? Bizim mesela benim birçok çarımın adı Lord of Lord. Bir arkadaşım geliyor, veriyorum şifreyi. Beraber dungeon atıyoruz, ne bileyim bir görev oluyor. Diyorum sen okçuya gir, ne lazımsa karakter olarak. Beraber o çarlara girip oyun oynuyoruz. Yani ya da eve bir misafir geliyor. Evden birden fazla makine var benim. Yan makineye oturuyor. Eskiden Knight oynamış orada. Girip oyun oynuyoruz. Yani bu avantaj elimde. Bir de severim ben her karakterden birer tane yaptım. Hatta Price'tan iki yaptım. Sebebi de bir tane hani debuff heller, çitin giydiririm. O şekilde durur. Hani stat resetle bilmem ne şey bile sıkıntı biliyorsun. Üstündeki kıyafetleri şuyu buyu çıkarmadan statları resetleyemiyorum yani. Bunun da düzeltilmesi gerek de neyse konumuza dönelim. Şimdi benim talebim şu yani bir sürü SC birikecek, ben bunları ne yapacağım? Şimdi kullanamıyorum.
Oyundan verilen o kırmızımsı olan scroll'ları hadi sildim. Bari bunlara bir şey gelsin, ne bileyim, bunları verelim, skill book alalım. Yani bir takas sistemi, bir NPC gelsin. Nasıl ki toplamalara falan yapıldı öyle bir hani atıl kalan toplamalarda bir değişiklik yeri. Bu scroll'larda da yapılsın ya da bunların direkt levelleri 75'e uzatılsın ki o zaman da şöyle sıkıntı. Mesela kasan bir gruba yeni başlayanlar yetişsin diye ara ara belli özel günlerde hediyeler veriliyor. Ama verdiğiniz XP scroll'ları kasmış olan, yani yeni oyuncu çekmek için verdiğiniz hediyeler hali hazırda sizin oyununuzu oynayan, bu oyun sonuçta bu oyunu oynayan kişiler sayesinde gelişiyor diyorum. Bu oyunu oynayan kimse olmazsa kimse de oyuna başlamaz. Bir yerde de haksızlık olmuş oluyor. Hali hazırda senin oyununu geliştiren, o oyunu oynayan, sana feedback veren, geri dönüş sağlayan kesimin işine hiç yaramayacak scroll'lar veriliyor. Hadi özel günleri geçtim. Günlük girişte de veriliyor ve ben aha, bu buradan alınma. Ben ne yapayım bunu? 8 Kasım'da da silinecekmiş. Şimdi şöyle olmuş oluyor. Saydın 7 tane ödül verdim ben diyorsun. Vermiyorsun işte 6. Kimisine 7 ödül, kimisine 6 ödül veriyor. İşte buradaki bana kalırsa hani haksızlık gözden mi kaçmış artık? Bir haksızlık var burada. Zaten bu SC'lerin eğer full level 75 ise 75'e kadar hani hız zaten hızlı kasılıyor. 72'den sonra milyarlarca XP istiyor oyun. Hatta yan tarafta bir Excel'de var. Bir deneyeyim göstermeyeyim. Umarım gözükür. Şimdi 75'i bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 63'ü yazamadım. İstenen XP'ler bu şekilde. Direkt 1 milyara çıkıyor. Oradan 1.4 milyara ve bu SC'ler kesinlikle buradan sonra işe yaramıyor. Zaten 70 %99'da basabiliyorsunuz. Oradan sonra 25 milyon artıyor. Burada 250 milyon artıyor. Yani buralarda en azından bunun level sınırı değiştirilebilir diye düşünüyorum. Siz de katılıyorsanız buna, siz de desteğe yazın arkadaşlar. Hep beraber bildirin. Belki gözden kaçmıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.